Herkese selamlar, sevgiler. İslam medeniyeti konusuyla birlikteyiz. Bu dersimizde önce İslamiyet öncesi Arabistan'ı, sonra da İslam medeniyetini konuşacağız. İslamiyet öncesi Arabistan. Mekke, Medine ve Taif bölgenin önemli merkezleri. Mekke zengin bir bölge çünkü gelir kaynakları ticaret. Bu dönemde iki tür ticaret var. Biri put ticareti, diğeri kervan ticareti. Medine fakir bir bölge, geçim kaynakları tarım. İslamiyet öncesi Arabistan'la ilgili dikkatinizi çekmek istediğim, tuzağa düşmemeniz gereken bir bilgi var. Kabe, İslamiyet'ten önce de kutsal bir niteliğe sahip. Çünkü önemli putlar burada, panayırlar burada düzenleniyor. Bu dönem cahiliye devri olarak adlandırılır. Bunun nedeni putperestliğin yaygın olması, köle ticaretinin var olması ve kadınlara değer verilmemesidir. Bu dönemde kabileler halinde yaşam var ve bu kabileler arasında siyasi birlik yok. Bununla ilgili ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tipine göz atalım. Bu dönemde siyasi birliğin olmayışı İslamiyet'in yayılışını nasıl etkiler diye sorar. Kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı? Bunu bilmemizi ister. Ne yazık ki soru kökünde birliğin olmayışı ifadesini gören öğrenci arkadaşlarımız soru kökündeki olumsuz öncüle bakarak zorlaştırır cevabını vermekte. Oysa Arabistan'da siyasi birliğin olmayışı İslamiyet'in yayılmasını kolaylaştırır. Çünkü bölgede Müslümanların ilerlemesini engelleyecek güçlü yerleşmiş bir otorite yok. Gelelim Hz. Muhammed dönemine. Hz. Muhammed'e ilk inananlar eşi Hz. Hatice, kölesi Zeyd, yeğeni Hz. Ali ve yakın arkadaşı Hz. Ebubekir. Mekke'de baskılardan bunalan Müslümanlar ilk göçlerini Habeşistan'a gerçekleştirdi. Dikkat arkadaşlar, ilk göç denildiğinde hicret değil Habeşistan'a yapılan göç akıllara gelmeli. Akabe biatı Hz. Muhammed döneminin önemli olaylarından biri. Biat bağlılık demek. Medineliler Akabe adı verilen yerde Hz. Muhammed'e bağlılık ilan etti. Bu olaydan sonra Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç etmeye karar verdi ve hicreti gerçekleştirdi. Hicretin sonuçları çok önemli. Birincisi, İslam devletinin temelleri atıldı. İkincisi, İslamiyet yayılma alanı buldu. Hicretin diğer sonucu, Müslümanlarla Medine'deki Yahudiler arasında Medine Toplum Sözleşmesi imzalandı. Göç edenlere muhacir, onları karşılayanlara ensar denildi.
Hz. Muhammed döneminin siyasal olaylarına bakalım. Birincisi Bedir Savaşı. Bu savaş sonrasında Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçti ve savaş sırasında Mekke'lerle işbirliği yapan Yahudiler Medine'den çıkarıldı. Notumuz çok önemli. Bedir Savaşı ve İslam Savaş Hukuku'nun oluşması. Bedir Savaşı sonrasında hayata geçirilen iki uygulama İslam Savaş Hukuku'nun oluşmasını sağladı. Bunlardan birincisi ganimetlerin nasıl paylaşılacağına karar verilmesi. İkincisi esirlere yönelik işlemlerin nasıl olacağının belirlenmesi. Diğer savaş Uhud Savaşı. Yine Mekkelilerle yapıldı ve Müslümanların yenilgisiyle sonuçlandı. Sonrasında Hendek Savaşı yapıldı. Bu savaş Müslümanların son savunma savaşı. Mekkeliler amaçlarına ulaşamadı. Bu savaşlar sonunda Müslümanlarla Mekkeliler arasında Hudeybiye Anlaşması imzalandı. Böylece Müslümanların varlığı resmen tanınmış oldu. Bu anlaşma Müslümanlar için olumsuz görünen ama olumlu sonuçlar doğuran bir anlaşmadır. Notumuzu dikkatle dinleyin sevgili arkadaşlar. Hudeybiye Anlaşması'nın Müslümanlar için olumsuz görünen ama olumlu sonuçlar doğuran maddelerine bakalım. Her Mekkeli esir 10 Müslümana okuma yazma öğretirse serbest kalacak. Bu madde Mekkeli esirler için kurtulmak anlamına geldiğinden olumlu görünebilir. Ancak bu uygulama Müslümanların kültürel açıdan gelişmesini sağladı. İkinci maddede Mekke'den Medine'ye kaçan ve reşit olmayanlar geri gönderecek şeklinde anlaşma sağlandı. Bu madde sayesinde Mekke'deki Müslümanların sayısı arttı ve Mekke'nin fethine ortam hazırlandı. Diğer siyasi gelişme Hayber'in fethi. Müslümanların yaptığı ilk fetih Hayber'dir. Bu fetih sayesinde Şam ticaret yolunun güvenliği sağlanmış oldu. Mute Savaşı Müslümanların Bizans'ta yaptığı ilk savaştır. Mekke'nin fethi çok önemli bir gelişme. Bu fetih sayesinde Müslümanlar güçlendi. Kabe Müslümanların eline geçti ve İslamiyet'in yayılması hızlandı. Tebük Seferi Hz. Muhammed'in son seferidir. Hz. Muhammed'in ölümünden sonra dört halife devri başladı. Dört halife dönemine ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tipiyle başlayalım. Dört halife dönemi niçin Cumhuriyet dönemi olarak adlandırılır diye sorar. Cevap çok kolay. Çünkü bu dönemde halifeler seçimle iş başına geldi. Seçim yapılması Cumhuriyetle bağdaştırılır. İlk halife Hazreti Ebubekir. Hz. Muhammed'den sonra geldiği için devlet otoritesinin yeniden sağlanmasına öncelik verildi. Bu amaçla önce yalancı peygamberler sorunu çözüldü. Sonra da zekat vermek istemeyenler itaat altına alındı. Bu sorunlar Ridde sorunu olarak adlandırılır. Unutmayın canlar.
Hz. Ebubekir döneminin diğer önemli faaliyeti Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesidir. Böylece Kur'an'ın asıl şekli korunmuş oldu. Hz. Ömer denildiğinde iki önemli özellik akıllara gelmeli. Birincisi fetihler, ikincisi teşkilatlanma. Fetihleri konuşalım. Yapılan fetihler sayesinde İslamiyet Arabistan Yarımadası dışına yayıldı. Nihavend Savaşı ile İran, Irak alındı. Türklerle Müslümanlar komşu oldu. Teşkilatlanma çalışmaları bu dönemin en önemli özelliklerinden. Hazreti Ömer tarafından kurulan ikta sistemi yüzyıllar boyunca İslam devletlerinin ilerlemesini sağladı. İkta sistemi devlet memurlarına maaş yerine toprak verilmesi, onların da bu topraklar karşılığında asker beslemesidir. İl, eyalet, kadılık sistemlerinin kurulmasıyla merkezi otorite güçlendirildi. Beytülmal adı verilen devlet hazinesi oluşturuldu ve hicri takvim düzenlendi. Hazreti Osman dönemi. İlk İslam donanması kuruldu. Donanmanın kurulması deniz aşırı seferlerinin yapılmasına olanak sağladı ve Kıbrıs alındı. Kur'an çoğaltıldı ve İslamiyet'in farklı yorumlarının ortaya çıkması önlenmiş oldu. Bu dönemde Türk-Arap savaşları başladı. Buraya dikkat! Türklerle Müslümanlar arasındaki ilişki başlangıçta savaşmak üzerine. İslam dünyasında ilk ayrılıklar başladı. Bunun nedeni Hazreti Osman'ın önemli görevlere kendi soyundan olanları getirmesidir. Hazreti Ali dönemi iç karışıklıklar ve halifelik mücadelesiyle başladı. İlk olay Cemel vakası yani deve olayı. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında yaşanan bu halifelik mücadelesini Hazreti Ali kazandı. Sonrasında Sıffın Savaşı yapıldı. Hazreti Ali ile Emevilerden Muaviye arasındaki bu mücadele Muaviye'nin savaş sırasında yaptığı hileden dolayı ortada kaldı. Hakem olayı ile Muaviye halifeliği ele geçirdi. Bu olaydan sonra İslam dünyası üçe ayrıldı. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve iki gruba da katılmayan hariciler. Emeviler dönemindeyiz. Emevilerin başkenti Şam, kurucusu Muaviye. Bu dönemde Müslümanlar ilk kez İstanbul'u kuşattı. Halifelik saltanata döndü. Niçin? Çünkü halifelik babadan oğula geçmeye başladı. Notumuz gelsin. Dört halife devri Cumhuriyet devri. Çünkü halifeler seçimle iş başına geldi. Emevilerden sonraki dönem saltanat dönemi. Çünkü halifelik babadan oğula geçmeye başladı. Emeviler dönemi denildiğinde Kerbela olayını unutmayın arkadaşlar. Muaviye'nin oğlu Yezid, Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin'i öldürttü. Bu olaydan sonra İslam dünyasındaki ayrılıklar kesinleşti. Müslümanlar Sünni ve Şii olmak üzere iki mezhebe ayrıldı. ÖSYM'nin sevdiği bir konuya bakalım. Emevilerin milliyetçi olduğunu gösteren özellikler.
Birincisi mevali politikasını uygulamaları. Ne demiştik? Kavramlara mutlaka hakim olmalısınız. Mevali politikası Arap olmayan Müslümanlara köle muamelesi yapılmasıdır. Bu politika İslamiyet'in diğer toplumlar tarafından kabulünü yavaşlattı. Örneğin Türkler Emeviler döneminde İslamiyet'e uzak durdular. Milliyetçi olduklarının diğer kanıtı Arapçayı resmi dil etmeleri ve Arap parası basmaları. Emevilerin diğer önemli özelliği İslamiyet'i Avrupa'ya kadar yaymaları. Kadix Savaşı'yla Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetti ve Müslümanlar Avrupa içlerine sokuldu. Gelelim Abbasilere. Abbasilerin başkenti Bağdat. Abbasiler döneminde İslam Rönesansı adı verilen bir dönem var. Sorularda bu kavram çok sık karşınıza çıkar. Bu döneme İslam Rönesansı denmesinin nedeni Abbasilerin bilim ve sanat alanında gösterdiği ilerlemedir. Bu ilerlemeleri sayalım. Antik Yunan eserleri Arapçaya çevrildi. Beytül Hikme adı verilen kütüphaneler kuruldu. Bilimsel gelişmeler hız kazandı. Abbasiler sınır bölgelerine Avasım adı verilen ordugah şehirler kurdu. Abbasiler Emevilerin milliyetçi politikalarının aksine ümmetçi politika izledi. Ümmetçilik tüm Müslümanları eşit kabul eden hoşgörü politikasıdır. Bu politikadan dolayı Türkler Abbasiler döneminde İslam dünyasıyla yakınlaştı. Abbasi halifesinin siyasi gücü zayıflayınca Abbasi topraklarında Tevaif-i Mülük adı verilen küçük devletler kuruldu. Bunlardan en önemlileri Mısır'da Tolunoğulları, İhşitler, Irak'ta Büveyhoğulları, Kuzey Afrika'da Aglebiler. Tekrar söylüyorum, bu devletlerin kurulması Abbasi devletinin merkezi otoritesinin zayıfladığını gösterir. Bir başka İslam devleti Endülüs Emevileri. Tarık bin Ziyad'ın fetihleri sonrası İspanya'da kuruldu. Başkenti Kurtuba. Poitiers Savaşı'nda Franklerle yaptıkları mücadeleyi kaybettiler. Frankler bu savaşta Müslümanların Avrupa içlerine girmesini engelledi. İslam kültür ve uygarlığına bakalım. Önce devlet yönetimi. İlk idari örgütlenme Hazreti Ömer döneminde yapıldı. Abbasiler döneminde divan örgütü kuruldu. Divanı bugünkü Bakanlar Kurulu gibi düşünebilirsiniz. Emeviler polis ve posta teşkilatını kurdu. Bu kurumlar sayesinde merkezi otorite arttı. Ordu yönetimi. İlk İslam savaş hukuku Hz. Muhammed döneminde. Düzenli orduyu ilk kuran Hazreti Ömer. İlk İslam donanması Hazreti Osman döneminde.
Abbasilerin kurduğu Avasım adı verilen ordugah şehirler sınır bölgelerinin korunmasında çok etkili. Ekonomi. Hazreti Ömer tımar sistemini kurarak hem hazinenin giderlerini azalttı hem de tarımsal üretimi arttırdı. Hazreti Ömer döneminde Beytülmal adı verilen devlet hazinesi kuruldu. Devletin gelir kaynaklarından birincisi vergiler. Öşür, Müslüman çiftçiden alınan vergi. Haraç, gayrimüslim çiftçiden alınan vergi. Cizye, gayrimüslimlerin askerlik yapmama karşılığı ödediği vergi. Diğer gelir kaynakları ganimetler ve zekatlar. İslam medeniyetinde eğitim ve bilim. Ashab-ı Suffa, Mescid-i Nebevi'de yer alan ilk eğitim kurumları. Abbasilerin kurduğu Beytül Hikmeler önemli kültür merkezleri. Endülüs Emevilerindeki Kurtuba medreseleri, Avrupalı kralların bile çocuklarını gönderdikleri önemli eğitim kurumları. Bu dönemde İslam dünyası bilim ve sanatta ilerlemiş, Avrupa ise geri kalmış durumdaydı. Önemli bilim adamlarına bakalım. Buhari, önemli 6 hadis kitabının yazarı. Farabi, Aristo'nun düşüncelerini açıklayan İslam bilgini. Ünvanı Muallim-i Sani. İbn Sina, tıp alanındaki en önemli kişilerden. Avrupalılar ona Avicenna diyor. Evet arkadaşlar, İslam medeniyeti konusunu tamamladık. Videomuzu birkaç kez izleyip önemli bilgileri not alarak tekrar yapmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar, sağlıklı günler.